Değerli dostlar, toplum hayatında insanları birbirleriyle kaynaştırıp kardeşlik duygularını geliştiren kurallara nezaket kuralları denir. İnsanların yapmış oldukları iyilikler ve ikramlar karşısında teşekkür etmek nezaketin bir gereğidir. Bu nedenle biz bize bir bardak çay, bir fincan kahve, bir tabak yemek ikram eden bir kimseye teşekkürü bir borç biliriz. Eğer yapılan iyilikler ve ikramlar karşısında teşekkür etmezsek, insanlar bize kaba, görgüsüz ve medeniyetten uzak gibi ifadelerle tepki göstereceklerdir. Nasıl insanların kendileri yaratmadığı halde bize ikram ettikleri çay, kahve ve yemek için teşekkür etmemiz nezaketin bir gereği ise, aynı şekilde bu nimetleri yaratıp bize ikram eden Allah'a şükredip ona ibadet etmemiz de hem nezaketin hem de kulluğun bir gereğidir. Bize düşen insanlara teşekkürü ihmal etmediğimiz gibi bizi yaratan, bizi yaşatan, soframızı nimetleriyle dolduran ve mahlukatı bizlere hizmet ettiren Rabbimize şükretmeyi de ihmal etmemektir. Yoksa valinin gönderdiği hediyeyi getiren bir şoföre teşekkür edip asıl hediyeyi gönderen valiyi unutma nezaketsizliğine düşeriz. Satın aldığımız sebze ve meyveler için manavın bizden ücret istemesi gibi soframızı donattığımız yiyecekler ve içecekler için yaratan da bizden zikir, fikir ve şükür istemektedir. Başta besmele çekerek yemeye başlamak ve Allah'ın adını anmak zikirdir. Ortada yediğimiz gıdaların nasıl yaratıldığını düşünmek fikirdir. Sonunda elhamdülillah diyerek hamd etmekse şükürdür. Rabbim bize insanların yaptığı iyilikler karşısında teşekkür etme, yaratıp ikram ettiği nimetler karşısında da şükretme nezaketini ihsan eylesin. Allah'a emanet olun, hoşça kalın.